Sevdanı verdim ol dağlar başına, üflesin diye ol aşk ateşine. Kuzgunlar dolanınca turna peşine, çoban türküleri ol düşer düşüne. Çoban türküleri ol düşer düşüne. Silinip de gitmiyor yürek acısı, kaybolan canların ol bu kaçıncısı? Bilinmezlere ol yazılan canların ol bu kaçıncısı? Oy, oy.
Bize türkülerimizi söyletmiyorlar İnci dişli zenci kardeşim, kartal kanatlı kanaryam. Türkülerimizi söyletmiyorlar bize. Korkuyorlar. Şafaktan korkuyorlar, görmekten, duymaktan, dokunmaktan korkuyorlar. Yağmurda çırçıplak yıkanır gibi ağlamaktan, sımsıkı bir ayvayı dişler gibi gülmekten korkuyorlar. Sevmekten korkuyorlar. Bizim Ferhat gibi sevmekten. Tohum ve topraktan korkuyorlar. Akan sudan, hatırlamaktan korkuyorlar. Ne iskonto, ne komisyon, ne vade isteyen bir dost eli, sıcak bir kuş gibi gelip konmamış ki avuçlarının içine. Ümitten korkuyorlar, ümitten korkuyorlar, kartal kanatlı kanaryam, türkülerimizden korkuyorlar.
Bizim türkülerimiz var, binlerce yıldır ilmik ilmik ördüğümüz.
Onlarınsa zulmü var, yığınların korkularından oluşturdukları. Grup Yorum'a özgürlük diyoruz. Türküler esir olmaz. İbrahim Gökçek bırakın yaşasın diyoruz.
Grup Yorum'a özgürlük.